Sevgili abonelerim, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Mevsimler ve İklim Ünitesi'nin Ekim ayında yayınlanan örnek sorularını beraber çözmeye çalışacağız. Evet, birinci sorudan başlıyoruz. Aşağıdaki şekilde güneş ışınları K ve L ile temsil edilmiştir. Gördüğünüz gibi e, aynı enerji miktarı ekvatora ve kuzey kutup bölgesine düşmüş. Bu yukarıdaki açıklamalar ve verilen model dikkate alındığında hangilerine ulaşılır diye soruyor. bir. Kuzey kutbu çevresine göre ekvator çevresi L ışınları sayesinde daha fazla ısınmaktadır. Evet, bu, bu doğrudur. Neden? Çünkü kuzey kutbu çevresi buradan da e, gördüğünüz gibi daha geniş bir alan alanı taramış. Daha geniş bir alanı taradığı için buraya enerji miktarı dağıtılmış. Yani buradaki birim yüzeye düşen enerji daha az oluyor ve buradaki ısınma daha az olur ekvator bölgesine göre. Bu modele göre. İki, her iki alana düşen ışık miktarı eşit olmasına rağmen K ışınları daha geniş bir alana etki etmektedir. Evet, K ışınları gördüğünüz gibi zaten daha geniş bir alanı e, etkiliyor ve buraya burada daha az e, buradaki birimin daha az ısınmasına neden oluyor. Bu durumda iki numarada doğru kabul edilir. üç. Günün aynı vaktinde bir cismin K ışınlarının düştüğü bölgedeki K ışınlarının düştüğü bölgedeki gölge boyu L ışınlarının düştüğü bölgeden daha azdır. Bu hatalıdır. Buradaki bir cismin gölge boyu daha uzun olacaktır kutuplara göre. Çünkü dik gelen kısımlarda gölge boyları daha küçüktür. Bu durumda üç numara yanlış olacaktır. Ve cevabımız bir ve iki olmalı. Evet. Yine bir hasat mevsim çarkıyla devam edelim. Evet, dünyanın güneş etrafındaki dolanım hareketi verilmiş. Biz böyle bir e, durum gördüğümüz zaman öncelikle bilgilerimizi bu şekilde şeklin üzerine yazacağız. Peki ne biliyoruz? Evet, Kuzey Kutup bölgesinde yirmi bir Haziran'da yaz, güneyde ise kış yaşanır. Yine iki numaralı yerde yazdan sonra ne gelecektir? Sonbahar ve alt tarafta ilkbahar görecektir. Ve üç numaralı bölgede, üç numaralı dünyanın üç numaralı konumunda Kuzey Kutup noktası kışı, alt taraf yazı yaşayacaktır. dört numarada Kuzey Kutup ilkbaharı, alt taraf sonbahar yaşayacaktır. Ve biz bunu sizinle bir akrostiş çalışmasıyla öğrenmiştik. Hatırlayın.
İstanbul'un yakası, Sinan'ın kayası şeklinde. Sadece Kuzey Kutup bölgesine bakacağız. Çünkü soru da sadece Kuzey Kutup bölgesinden bahsediyor. Kuzey Kutup bölgesindeki hasatlara bakalım ve doğruluğunu karşılaştıralım. Tabi sorumuzu da okuyalım. Dünyanın güneş etrafındaki konumuna bağlı olarak bitkilerin hasat zamanları ile yarım küre eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? Hasat zamanını etkileyen tek faktörün mevsim olduğu varsayılacaktır deniyor. Evet, o zaman bakalım. Bir numara şıklardan gidelim. Dünyanın konumu bir numaradayken güney yarım kürede böğürtlen demiş. Şimdi bir numarada güney yarım kürede hangi mevsim yaşanıyordu? Kış yaşanıyordu. Şimdi kış, buradan kışa bakacağız. Kışta havuç, portakal ve karnabahar var. Ama burada ne demiş? Port, böğürtlen demiş. Dolayısıyla bir olamaz. İki numara yarımküre kuzey ve enginar demiş. İki numaranın kuzeyinde şu an hangi mevsim yaşanıyor? Evet, sonbahar yaşanıyor. Sonbaharda bakalım enginar var mı? Evet, sonbaharda enginar yok. O zaman bu da olamaz. Peki C'ye bakalım. üç numaralı konum güneyinde bamya demiş. Şimdi üç numaralı konumun güneyini inceleyelim. üç numaralı konumun güneyinde şu an yaz yaşanmaktadır. Yaz mevsiminde bezelye, bamya ve böğürtlen. Evet, bamya aradığımız ürün ve cevabımız bu durumda ne olacaktır? C olacaktır. üç numaralı soru bir yorum sorusu. Aynı zamanda görselden çıkarabileceğimiz bir durum. Önce sorumuzu metin kısmına okuyalım. Barajın çevre illerinin iklimine etkisiyle ilgili aşağıdaki basamakların hangisi takip edilirse araştırma en doğru şekilde tamamlanmış olur. Şimdi araştırmayı okuyalım. Barajların yapıldıkları bölgelerdeki iklim değişikliğine etkileri konulu bir araştırma için Türkiye'nin en büyük barajı olan Atatürk Barajı seçilmiş. Atatürk Barajı enerji ve sulama amacıyla Fırat Nehri üzerinde kurulmuş. Baraj bin dokuz yüz doksan yılında su tutmaya başlamış ve geçen zaman içerisinde bölgedeki büyük bir göl oluşmuş. doksan öncesi bölge haritası verilmiş gördüğünüz gibi. doksan sonrası bölge haritası yine verilmiş. Atatürk Barajı'nın gölünü göstermiş. Yalnız doksan öncesi ve doksan sonrası, yani Belki üç beş yıl falan gibi bir durum. E, iklimin biliyorsunuz ki etkilerini incelemek için en az otuz otuz beş yıllık bir sürenin geçmesi gerekir. Bu durumda diyor ki barajın çevre illerinin iklimine etkisiyle ilgili aşağıdaki basamaklardan hangisi takip edilirse araştırma en doğru şekilde tamamlanmış olur. A. Barajın yapımından itibaren beş yıl boyunca hava olaylarının değişimine ilişkin veriler incelenmelidir. Tabii ki beş yıl bizim aradığımız sayı değil. doksan yılından önceki hava olaylarının ortalamalarına ilişkin verilerin nasıl değiştiği incelenmelidir. doksan yılından öncekileri incelediniz ama kaç yıl öncesini incelediniz, bu da belirtilmemiş. bin dokuz yüz seksen ile iki bin yıllarına ait ortalama hava olayları, yani nem, e, işte basınç, sıcaklık gibi incelenmeli ve bunlar karşılaştırılmalıdır. Bu da yirmi yıl gibi bir süreye tekabül ediyor. Bu da bizim için yeterli bir süre değil. D. Ortalama hava olaylarının baraj yapımından, bakın ortalama hava olaylarının baraj yapımından otuz yıl öncesi ve günümüze kadar olan verileri incelenmeli. Yani bin dokuz yüz altmış ile iki bin yirmi yılları arasındaki durum incelenirse en doğru şekilde bir ortalama elde edilebilir. O yüzden cevabımız D olmalı. Evet. Dördüncü ve soru sorumuz. İklim ve hava olayları doğal ortamı insanın yaşam ve faaliyetlerini etkiler. Hava olayları kısa sürelidir. İklim ise uzun süreli bir doğal ortamı şekillendirir. Buna göre hangisi iklime bağlı olarak ortaya çıkan bir görünümdür? Şimdi A'da fırtına verilmiş. Fırtına anlık bir olaydır. Ve e, hava tahmin raporlarında belirtilir. Yine C şıkkında yağış, yine e, hava raporlarında günlük meteorolojik verilerde belirtilir. D şıkkı yine bir yağış şeklidir. Fırtına bir rüzgar çeşididir. Ama B ise çöl iklimidir. Çöl ekosistemi, çöl iklimi uzun süreler ortalamasıyla belirlenen bir e, iklim görselidir. O yüzden cevabımız ne olmalı? B olmalı. Bir dahaki videomuzda soruların kalan kısmını çözeceğiz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.